Yakışıklı. <laughs> Çok inatçı ve anlayışlı.
Huzur, mutluluk, yaşam sevinci. Duygu'yla ilk karşılaşmam kermeste oldu.
Terpiste kermeste oldu. Mesajlaşıyorduk.
Çok derken?
Yani tam o sıra mesajlaşıyorduk. Bana arkana bak dedi. Ben de o sıra içecek yudumluyordum. Onu görünce
Peki önceden nereden tanışıyordun?
önceden Face'te okey oynarken <laughs> tanıştık.
Aslen Face'te okey oynarken tanıştın.
Aynen.
Duygu'nun üzerinde gözlüğü vardı kafasında. Bir de beyaz bir label vardı.
Yok, pantolon vardı, sarı bir tişört vardı. Benim üzerimde de siyah bir üst vardı. Altına da kot galiba. <laughs>
Ateşin içinde yanmıyorsa sevda neyime? Gerisi
Ne zaman evlenmeyi düşündüm? Duygu'yla yaklaşık 3-4 ay sonra evlenmeyi düşündüm.
Tanıştıktan bir ay sonra falan. Yani görüştükten bir ay sonra.
Aslında öyle değil, aslında hemen düşündük. Düşündük derken yani böyle ciddileştik yani. Böyle ciddi düşündüm yani onunla. Tanıdıktan sonra yani.
Kalbimi çaldın bir anda, kaçmamı beklemedin sen. Belki de zile basıp da kaçmayı sevdiğinden.
Yani onu farklı kılan, daha doğrusu ona kendimi yakın hissettiğim an bana o bakışı attığı andı.
Var ya, hadi sen de söyle aşka gel de.
O gülüşü <laughs> beni etkiledi.
Yanmıyorsa sevda neyime?
İlk öpücük.
Rapolli Park'ta verdi.
Van'ın yapıyorduk. O da hatta ilk resmimiz oldu. Öperken resmi çektim.
Yıldızlara bakıyorduk. <laughs>
Tamam.
Ben omzuna dayamıştım kafamı. Sonra birden şap diye öpüverdi.
20 sene sonra bugün
Çok eğlenceli bir çifttik ve hala öyle olmak, yani hala öyleyim demek isterim 20 sene sonra.
evli, mutlu, çocuklu. <laughs>
Eğlenceli ve aşk dolu.
Hadi gel aşka yanıma, hadi gel aşka.
İçecek olarak tarif etmek istesem
<laughs> Mineral Wasser.
Red Bull derdim. <laughs>
Neden dersen,
Çünkü enerji veriyor.
bazen böyle çok neşeli oluyor. Hani mineralin tam böyle asitli olduğu zaman gibi.
İçtikçe ferahlatıyor.
Ama asidinin kaçtığı zamanlar da çok oluyor. Çok da sürmüyor. Genel anlamda çok neşeli, eğlendiren, güldüren bir aşkım var. <laughs>
Peki aşkınız bir film olsaydı filmin ismi ne olurdu?
Evim sensin olurdu.
Mutluluğun reçetesi mi?
En son
Ben
sözü o söylüyor.
diyorum. Olacak o kadar. <laughs>
En son sözü de hep tamam aşkım oluyor.
O kadar. <laughs> Sevgi dille söylenmez ya. Kalple söylenir. Kalple gibi bir şey olur.
<laughs> Mesajın, yani ilk güzel mesajında sana gittikçe kanım ısındı dedi. Değerli olacağını düşünmezdim dedi. İlk seni seviyorum kelimesini de
Köprüde elimi tutarken.
vallahi hiç hatırlamıyorum desem. Canım aşkım, hayatımın geri kalanını seninle geçirmek istiyorum. Senden öncesini unuttum. Senden sonrasını da olmamasını diliyorum.
Seni seviyorum. <laughs> Ama seni değil. <laughs>